Daha rezilleşmeden başlayalım isterseniz.
Peki tamam. Hayır, al mikrofonu kenara ve bugün sana çok e, acayip bir şey hazırladım. Bir evet evet.
Oo.
Ee, nasıl diyeyim? Dur bir şey demeyeyim ya. Konuğunu çağıracağım, tamam mı?
Konuk var.
Ko- var, var, var.
Olsun.
Ee, sen böyle hep bana Türkçeyi öğretmeye, böyle adap öğretmeye falan çalışıyorsun ya.
Estağfurullah. Ne? Ahlap mı?
Adap, adap, adap öğretmeye çalışıyorsun ya.
Mahlep olmaz. Ha, ha, ha. Evet, evet, evet.
Bakalım diyorum, hani öyle bir şey var kafamda da. Önce konuğu çağır. Çok güzel, çok acayip güzel kız. Ee, çok düzgün ağırlayacaksın, tamam mı? Ee, acayip sorular soracaksın.
Ben.
Hiç beklemediği şeyler sor.
Ben de beklemiyordum şu an.
Ee, evet, evet, evet.
Benim için de sürpriz oldu.
Üç, iki, bir.
O, biliyor muyum ben kim olduğunu? Bilmiyorum tabii şu an. Neyse.
Bilmiyorsun, görünce tanıyacaksın bize.
Bilmiyorum. Huzurlarınızda inanılmaz konuğum. Çıkayım ben. Oo. Merhabalar. Lütfen. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba efendim. Estağfurullah. Evet.
Ne yapacağım? Nereye gideceğim?
Anons etsene seyirciye.
Burada muhasebeye direkt ödeme yapacaklar.
Hayır. Şey, Begüm, Begüm <laughs> dur.
Ha Begüm Hanım, Begüm Hanım.
Evet, Begüm, anons et.
Begüm Hanım hoş geldiniz. Begüm Hanım hoş geldiniz.
Soy, soyadıyla söyle.
Kütük kütük.
Kötü.
Ya söylemeseydin bu salağa deniyorum Begüm ya.
Ağaç kütüğü gibi.
Bilmiyor ya, kimseyi tanımıyor.
Bilmiyorsan beni niye deniyorsun? Bilmiyorum işte.
Bilmediğini seyirci görsün diye. Belki haftaya çalışır gelirsin.
Gene mi geliyorsunuz haftaya?
Hayır.
Gelirim ben.
<laughs> Tamam, kızı oturt yerine hadi.
Merhaba.
Oturabilirsin tekrar. Ha, şey.
Ha arkadaşım düzgün davransana kıza.
Lütfen hoş geldiniz. Şerefyab olduk.
Hoş bulduk efendim. Çok mersi, sağ olun.
Lütfen böyle buyurun. Hoş geldiniz. Hakikaten e, sizi aramızda görmek beni şaşırttı. Çünkü bilmiyordum aramızda olacağınızı. Nasıl gidiyor? Ne yaptınız? E, Futbol Federasyonu nasıl?
Alt ayağını üst ayağının üstüne koy.
Altay, ha, Altay nasıl durumda? Kime?
Hay alt ayağını üst ayağının üstüne koy.
Ben mi?
O senin alt ayağın mı?
Zaten bütün ayaklarım altta. Üstte ayak yok. Yani ben öyle akrabaları olan biri...
Hayır. Ee, normalde mesela ayakkabı alırken önce hangi ayağını denetirler sana?
Normal. Hangi ayak yakınsa.
Hayır.
Adam buradaysa bunu denetmez herhalde yani.
Arkadaşım öyle şey olur mu?
Olur.
Hep aynı ayağı denetirler.
Evet, hep aynı ayak.
Evet, o ön ayaktır.
Hep sağ denenir. Alt, arka bu çünkü.
Evet, o ön ayak, şey üst ayak, sağ ayak, üst ayak. Sol ayak, alt ayak.
Enişte senin dediğin için benim ayakkabıya, ayakkabıcıda böyle duruyor olmam lazım. Ver, sağa ver.
Arkadaşım, arkadaşım, matematik de bilmiyorsun, fizik de bilmiyorsun.
Bunun hiçbirisiyle alakası yok ki zaten.
Bak arkandan kendine bakarsan kalçalardan bir tanesinin daha geride, birinin daha önde olduğunu görürsün.
Onu biliyorum.
Nereden biliyorsun? Arkandan mı gördün kendini?
YouTube'da dolaşıyor.
Yapacak bir şey yok.
Tamam, alt ayağını üst ayağın üstüne koy ve programa baş... Orada oturup bak kız ne güzel koymuş alt ayağını üst ayağını.
Oturarak. Biz buna aslında bu yaklaşık yüz yirmi sene önce bacak bacak üstüne atma diye konuyu kapattık ama böyle de deneyebiliriz. Hoş geldiniz.
Oldu mu hocam?
Hakikaten.
Sizinki harika. Alt ayağınız üst ayağınızın
İşte
Teşekkür ederim.
üstünde. Süper.
demek ki kadınlarda sol ayak önce deneniyor.
Niye? Alt ayak üst ayağının üstünde işte.
E sağ ayak alt ayak değil miydi?
Hayır, sağ ayak ön, önce o denendiği için üst ayak. Ya ne tartışıyoruz biz saçma sapan?
Bilmiyorum işte, size bunu söylettim ya yeter. Ben rahatım şu an. Nasıl gidiyor, ne yaptınız? Ee, ne oldu? Marketler zincirini kapattınız. Ben mesleği bilmediğim için e, iyi ki geldiniz.
Hoş geldim.
Bunu Begüm Hanım'a mı yazdılar, bana mı yazdılar?
Hayır, sana soru takıldığında sor diye yazdık.
Keşke bir de soru yazsaydınız. Bu çünkü soru değil.
Onu soru gibi sorabilirsin.
Ha, iyi ki geldiniz mi?
<laughs> Tamam, iyi ki geldim.
İyi ki gel, hoş geldiniz.
Çevirip sor bir daha.
Biraz böyle döner misin?
Hayır hayır. Arkadaşım güldürtme beni. Soruyu çevirip sor.
Ben bu ayağımı bunun içine koyayım mı hocam?
Hayır, yanlış.
Efendim ister... Evet, yanlış. Çünkü adaptan çok iyi anlar. Fransa'dan iki defa kovuldu, düşün.
Adab muaşeret.
Yani oradan kovulmak bile bir meziyet. Efendim e, oyuncusunuz. Neden oyuncusunuz? Yani seviyor musunuz oyunculuğu? Çünkü çok angarya bir meslek. Neden? Geldiğiniz için teşekkür ederim. Bence bir oyuncuya bunun cevabını bile... Kadın kalktı. Çok iyi bir insansın sen. Gerçekten.
Estağfurullah.
İnsan böyle...
Dur dur, ayakta durun ya. Çok güzel. Sen onun yanında cüce gibi kalıyorsun. Süper oluyor.
Hocam burası çökük biraz.
Asker arkadaşı yapalım mı hocam?
Daha çok çavuşla onbaşı gibi oldu ama böyle yani. Ya insan boydan kıdem kaybeder mi ya?
Evet arkadaşım.
Topuk var, bak topuk var, topuk.
Ey maşallah. on dokuz mu?
Vallahi yirmi iki bile olabilir.
Olamaz, on dokuzdur.
Ha?
yirmi ikide öyle taban olmaz. Şimdi.
Sen boş zamanlarında ne yapıyorsun?
Küçükken orospuydum ben. Ne demek şimdi? Allah Allah. Çok özür diliyorum da yani. Kardeşim. Her şeyi bilmek için onu yaşamış olmam mı lazım? İnternetten bakıyorum. Sabah kalkıp bugün ne yapayım? Topuk boyları.
Ebru bunu kesmiyorsun.
O da bir Türk.
Cezası neyse ben ödeyeceğim.
O da bir Türk kavmidir. Topuk boyları. Bunlar böyle Kuzey Karadeniz'den gelmişler. Topuk yaylası.
Bana yapacağına konuğa yap şu esprileri. Soru sor kıza.
Kadın belki de espri değil kahveye geldi. İçip gidecek Allah Allah. Evet.
Ay.
Ver müziği. Hayır. Müzisyenler ver müziği ve arkadaşım kim bilir konuğa ne biçim bir soru soracak.
Ya, evet ya. Soracağım bir soru yok ya. Şimdi şöyle bir şey var. Kanal, kanalımız son derece e, efendime söyleyeyim e, munis bir kanal. Munis güzel bir laf oldu bence. Munis bir kanal. E, sağ olsun bize her türlü şeyi sağladılar. Tam neyi bilmiyorum.
Şey derken.
O yüzden her türlü şey diye atıyorum ortaya. Yani ben de tam açılımına bakmadım. Evet, kanaldan biri var güldüğüne göre. Evet. Demek ki yeni ayrılmış kanaldan gülüyor.
Ay.
Şimdi şunu soracağım ben size. Ben... E,
Ya kesin şu müziği. Adam soru soramıyor.
hocam siz çal dediniz.
Kim dedi?
Allah'ım sen bana...
Ver müziği dedim. Adamın altına çal demedim. Sen altında müzik ister misin konuşurken?
Ben altıma zaten daha çok salsa. Ya o anlamda salsa değil.
Ay sinirim
Şu ana kadar iyi bir eşti ama bundan sonra artık... Evet, tekrar...
Oh, ben gülerken ağlarım yalnız.
Evet, ben, bu bizim Türklerin yapısıdır aslında.
Gözümden yaş akar.
Güldüğümüz şeye çoğunu ağlıyoruzdur biz.
Var, bende de var. Böyle böyle ağlarım.
Şimdi şöyle bir şey, kanal bana da e, illa konukla talk show yapacaksın. Ben de hem hocamızı hem kanalı fitil ediyorum aylardır. Yapmak istemiyorum çünkü ben abes geliyor. O nedenle ben konuğumu ayaklandırıp ona bir şey canlandırmak istiyorum. Yani ondan mütevellit sizi...
Tamam ulan, tamam dur. Sen şu adab-ı muaşeret meselesine taktın ya.
Maşeret değil gerçi ama muaşeret olmasa.
Tamam, sen çok düzgün bir aile çocuğusun. Seni o kadar böyle zarif yetiştirmişler ki dokuz kız kardeşin arasında bir erkeksin. Kızlar hamamına da gitmişsin, bütün hayatın günlerde geçmiş, dünyanın en kibar adamısın. Begüm sen de tam tersi böyle erkek gibi yetişmişsin, tamam mı? on bir erkek kardeşin arasında. Tamam mı? Evet, ben sizi e, birbirinize uygun olduğunuzu düşünüp tanıştırıyorum.
Şimdi hayır, böyle girdik mi ona? Başlıyor muyuz? Hacı.
Hacı mı? Ee, o hacı.
Futbolcu.
Tabii hacı o.
Dur şimdi Begüm dur.
Karpat.
Sen evdesin, oturuyorsun. Arkadaşım sen git dış şey merdivene otur, ben seni telefonla arıyorum. Evet.
Kendim kaşın.
Ay çok kibar bu.
Evet arkadaşım.
Oradan öyle gözükebilir.
<laughs> Arkadaşım tele telekonferans yapacağım, tamam mı?
Enişte kusura bakma. Tamam.
Tamam, önce seni arıyorum.
FaceTime mi yapıyoruz?
Hayır. <laughs> Yapma. Dülülülülülü.
Ayıp bir şey söyleyeceği zaman böyle yapıyor hep. Yani zaten...
Hayır hayır. Bu çaldırıyorum şu anda.
Ha, tele... Evet hazır.
Evet. Ben dülü lülü lülü.
Hocam karşılıklı mı konuşacağız?
Ben seni şey alacağım, hatta alacağım, konferans yaptıracağım, tamam?
Tamam. Tamam.
Evet. Buyurun. Dülü lülü lülü.
Önce beni mi arıyorsun?
Evet.
Ben de tesadüf telefonu evde bırakmışım.
Arkadaşım ya yapma şunu. Aç telefonunu. Bak asker as, şeyi arkadaşım ben senin. Asker arkadaşım. Öyle açma telefonu. Açıp telefonun yesine basıp kulağına tutacaksın.
Yesine basayım telefonu.
Yesine bas.
Yesine basayım. Boşa bastım, çalmıyor bu sefer.
Arkadaşım dülü.
Gülü mü?
Evet.
Eminsin açacağımdan. Fazla çaldırmıyorsun bile.
Evet dü. Evet.
Alo?
Lan.
Yes'e basmadım ki. Ne oldu?
Arkadaşım.
Oyunu biraz, sahneyi biraz takip edelim. Yes'e basmadım.
Arkadaşım lütfen hadi. Tut kulağına. Dü.
Alo?
Tolga.
Yine açmadım ki.
Arkadaşım.
Evet. Sahneyi takip edelim.
Arkadaşım. Dülü lü lü lü.
Her çalışta farklı mı çalıyor benim telefon? Öyle bir ayar mı var? Çünkü ben anlayamam. Hani ilk çalışta benimki ise öbür çalışında başkasını çalıyor.
Aç şunu efendim de.
Efendim.
He.
Yavaş yavaş öğreneceğiz. Hangi yöredeyiz, niçin falan bunları. Hazır.
Aç. Dülü lü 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 lü. Beni nereden biliyorsun da aradığımı?
Yazıyor.
Ne yazıyor?
Bilinmeyen.
Aç ya.
Çaldır.
Dülülülülü.
Efendim,
Tolga kardeşim.
ben tek çocuğum.
Arkadaşım.
Yalancıyı hemen anlarım.
Ya.
Yapacağım da ortaya. Daha konferansa bağlanmadan alkışlıyor. Nereden biliyor ki burada ne yaşandığını?
Heyecanlandım.